Mustafa bir şey anlatmadı bana. Konuşmuyor. Zaten adını bile anmak istemiyor. Ama ben Mustafa'ya bu acıyı çektiren kızı merak ettim.
O adama çalışıyorsun.
Dinlemiyorsun beni. Ya onun haberi bile yok. Tamam önce bulacağım dedim. Ona söz verdim ama... Sonra onun da başının derde girmesini istemedim. Asıl ben engel oldum Mustafa'ya. Ona yalan söyledim, bulamadım dedim. Ben sadece merakımdan tanımak istedim Fatmagül'ü. Sana da ayıp ettim, özür dilerim ama oldu bir kere. Mustafa'nın acısına şahit olduğum için nasıl bir kız bu diye merak ettim.
Bu nasıl bir şey ya? Biz bütün bunlardan habersiz seni arkadaş kabul ettik. Fatmagül sana üzüldü.
Ben onu üzmek istemedim. Seni de Emre. Aranızdaki varlığım Fatmagül için tehlikeli olacaktı. O yüzden birden çıktım hayatınızdan. Ama Fatmagül'ün benden yardım isteyip kapıma geleceğini nereden bilebilirdim ki? Çaresizdi, yalnızdı. O da çok yaralıydı. Gidecek yeri yoktu. Dışarıda bırakamazdım onu. Yanıma aldım. Eve getirdim ama burası da tehlikeliydi onun için. Gece ben yokken gelmiş Mustafa.
Buraya.
Görmemişler birbirlerini. Zile basmış, Fatmagül açmamış kapıyı. O da çekmiş gitmiş. Ama ya karşılaşsalardı? İşte bu ihtimali düşündükçe ürktüm. Onun için hemen haber verdim size. Fatmagül'ün hemen buradan uzaklaşmasını istedim.
Uzaklaştı da. Bir iyilik yaptınız, bari biz gelene kadar tutsaydınız.
Bizim geleceğimizi bile bile onu gönderdin değil mi?
Zorla tutamazdım. Çok ağır geldi Fatmagül bana. Çok, çok şey hatırlattı. Çok şey anlattı. Onun o saflığı aldı beni çocukluğuma götürdü. Masumiyeti ezdi geçti. Onun o tertemiz yüreğini gördükçe kendimi daha da kirli hissettim. Ama yine de onu ben yollamadım, yemin ederim. Benim hayatımı nasıl kazandığımı öğrendiği için gitti. Onun karşısında yedim bu dayağı. Korktu. Zorla tutamazdım.
Peki neler konuştunuz? Hani gitmeden önce sana bir şey dedi mi? Nereye gideceğinden falan bahsetti mi?
Hayır. Ne yapacağına dair hiçbir fikri yoktu. Derdi sadece bir yere sığınmaktı.
Başa döndük yine. Elimizde hiçbir şey yok. Onun da gidecek bir yeri yok. Allah'ım çıldıracağım ya.
Çıkıp buralarda arayalım.
Fazla uzağa gitmiş olamaz. Bence de bir bakın.
O adam da belki buralardadır. Bizden önce bulursa.
Çalışıyor, gündüzleri gelmez. Geceleri çok nadir, o da haber verir. Dün gece nasıl olduysa oldu işte.
Tamam sus! Konuşma.
Mustafa'ya hiçbir şey anlatmadım ben. Bundan sonra da anlatmayacağım. Emin ol.
İyi günler.
Özür dilerim.
<laughs>